Ve e, daha sonra işte savcılıkla yaptığımız görüşmede de ortaya çıkan e, endişemizin gerçek olduğunu anladık. Zira hani işverenin baskısı neticesinde aileye, orada bulunan çalışanlara, iş yerindeki yönetici pozisyonunda bulunan kişilere çocuğun e, ölüm yaşamını yitirdiği gün e, iş yerine de çalışan annesini ziyaret için geldiğini, ancak bu sırada iş yerinde gezinirken veya oynarken asansörde e, sıkışarak yaşamını yitirdiği gibi işverenin aslında kendisini kurtarmak için ortaya koymuş olduğu bir senaryoya delil üretme çabası içerisinde olduğunu gördük. Savcılığa yaptığımız suç duyurusunda temel olarak aslında biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki savcılık bu olayda yüzeysel bir soruşturmayla yetinecek olursa, yani çocuğun annesi, ailesi, iş yerinde birkaç tane ustabaşı, iş yerinin sahibi vesaire bunların beyanlarını almakla yetine, yetinirse bu olayın bir iş cinayeti, iş kazası olduğu gerçeğinin üstü örtülecektir. Daha kapsamlı, derinlikli bir soruşturma yapılması lazım. Bunun için iş yeri ve civar iş yerlerindeki güvenlik kamerası kayıtlarının hem olay günü hem de önceki yakın olan birkaç günün güvenlik kamerası kayıtları alınacak olursa, eğer çocuk cep telefonu kullanıyorsa, mesela cep telefonu baz istasyonu kayıtları istenecek olursa, olayda hem civar işyerleri hem de iş yerindeki çalışan işçilerin olabilen en büyük çoğunluğunun beyanı alınacak olursa, burada çocuğun e, iş yerinde çalışırken yaşamını yitirdiği gerçeği tam olarak dosyaya da yansıyacaktır diye düşünüyoruz. Ancak
Dediğimiz şey var, mesleki eğitim merkezleri. O dahil dediğimiz gibi altı yüz doksan beş çocuk yaşamını yitiriyor, beş yüz doksan altısı erkek bu çocukların, doksan dokuzu kız. Ee, me-, ölümün meydana geliş biçimine baktığımızda trafik servis kazalarında yüzde yirmi sekiz, boğulma bizde de önemli Adana'da, boğulma ve zehirlenme de yüzde on yedi, ezilme göçük altında kalmada yüzde on dört oranında çalıştırılırken ölümler yaşanmış. İş kollarına bakıldığında üç yüz seksen üç çocuğun tarım orman, yetmiş beş çocuğun inşaat yol, elli iki çocuğun işçi metal, kırk dokuz çocuğun konaklama, yirmi dört çocuğun gıda iş kolunda. Yani bütün alanlarda çocuklar çalıştırılıyor. doksan beş çocuk çalışırken yaşamını yitiriyor. altı yüz doksan beş çocuğun sekseni, e, göçmen işçi, mülteci, göçmen statüleri belirsiz ve karmaşık. O yüzden biz mülteci ve göçmen diye tanımlayalım.
Ee, bu çocuklardan e, en fazla çocuğun öldüğü şehir yetmiş yedi ilde, Türkiye'de yetmiş yedi ilde çocuk e, çalışırken yaşamını yitiriyor. En fazla öldüğü yer ise Şanlıurfa, ikinci sırada Adana geliyor.